Hançer annesine yeniden kavuşacak mı? Cihan, babasının ölümünün arkasındaki ismin Esma olduğunu öğrenecek mi? Sıla'nın nasıl bir adım atacağı ise merak konusu. Bunların hepsini birazdan anlatacağım. Cihan gerçeği öğrensin diyenler videomu beğenip yorumlara buradayız yazsın, sayımız belli olsun. Ertuğrul amca, Hasret Hanım'ın geçmişiyle ilgili kuşkulanmaya başlayacak. Hasret Hanım ise Mukadder'in ortaya çıkışıyla her şeyin altüst olduğunu düşünerek sırrını gizlemeye karar verecek. Ertuğrul amca, Hasret Hanım'ın bıraktığı eşyaların arasında Hançer'e hitaben yazılmış eski bir mektup bulacak. Bu mektuptan, Hasret Hanım'ın aslında Hançer ve Cemil'in gerçek annesi olduğu anlaşılacak. Ayrıca mektupta ona karşı nasıl bir tuzak kurulduğu da ayrıntılarıyla yazıyor olacak. Ertuğrul amca gerçeği öğrendikten sonra Cihan ile Cemil'i yanına çağırıp tüm olanları anlatacak. İki kardeş, duydukları karşısında adeta donup kalacak. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.